Evet arkadaşlar, dün yaptığım çökeleğim bunun dolusu çıktı. Şu kadar yani, şöyle göstereyim. Şimdi tereyağı ile onu kavuracağım. Deneyeceğim. Görsel olarak tamam, okey, ama lezzet olarak bakalım nasılmış. Üzerine de 2 tane köy yumurtası kıracağım. Sonuçları göreceğiz beraber. Şimdi ustaya da hazırlık yaptım. Kete yapmıştım, yağlı kete biliyorsunuz. O şimdi böyle ona çay verince böyle bir ikramda bulunacağım. Yemek için geç oldu biraz. Öğlen gelindiği için. O yüzden orta karar bir şey olacak şimdi. Kendime de hazırladım böyle aynısından. Bir de bunu pişiriyorum. Şimdi altını yakalım. Sürekli yukarıdan toz dökülüyor sürekli. Buralar hep böyle toz. Ne yapılır bilmiyorum. Belki zamanla bir çözüm bulunur. Ya da usta bunun kenarlarını sıvayacak, dökülmeyecek. Bakın uzuyor, uzayan türden galiba. İstediğim gibi olmuş gibi geliyor bana. İkinci de bu iş tamamdır. Bunun böyle uzamasına alırdık yani Ünye'de. Çok severdim, alırdım hep. Dediğiniz peynir türleri hepsi birbirinden farklı arkadaşlar. O yüzden hani hepsi var. İşte yoğurtla, sirkeyle vesaire vesaire. Bu şekilde olanı. Onları da deneriz. Ay! Şans! Oyalansın diye içeri alıyorum. İçeriği birbirine katıyorsun ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Durmuyor hiç. Ay şunun altını kısayım. Çeviremedim tek elle. Sürekli mızmızlanıyor. Ben de hadi dedim mutfak onun için hediye, ödül gibi sözde. Tek elle yumurta kırılır mı? Ben kıramazdım. Evet, kıramadım. Gördüğünüz gibi bir tane parça düşürdüm. Bu da tamam. Şöyle üzerine biraz Şimdi şunun beyazları pişsin diye yer açayım. Şans girme oralara. Bak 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 bak. Bak. Öyle bir muzur, öyle bir muzur. Şöyle kızarsın istiyorum dipleri. Tek elle bir şey yapmak mümkün değil. Birazcık. Ne çok çiğ ne de çok pişmiş seviyorum. Onun için azıcık şöyle beyazları gitsin. Bunun üstüne kapak kapatırsam çok daha iyi olacak. Hah, bu kaldı gene. <clears throat> Nerede kapak bulacağım? Bulurum da sizi şimdi gezdiriyorum. Yapalım, üstü de pişsin. Bunu dolaba. Tadım vakti gelince bakalım sonuç ne? Evet. 10 üzerinden puan verelim. Gördüğünüz gibi yarısını bitirmiş durumdayım. Pekala 10 üzerinden kaç verirsiniz derseniz 10 üzerinden 8 veriyorum. Gayet iyi olmuş, gayet lezzetli. Bir dahakine 10 üzerinden 10 olacak bunun sonucu. Bunlar asla yemek yedirmediler. Ciyak ciyak. Ben de açtım kapıyı. Bakın şimdi sonuca bakın. Sonuca bakın. Açtığım zaman böyle rezillik, eşeklik, yaramazlık. Evet, ustamız geldi. Ormana gitme şansı olmadığını anlayıverdi geldi. Yarım gün. <laughs> Sabah ben duymamışım, o yazmış ama. Şimdi karaoğlanı görüyorsunuz. Benim çöp koyacağım poşetlerde güneşleniyor. Ben önce kazanı temizleyeceğim. Şuraları da alacağım şöyle. Burayı bir alacağım. Sonra bu tuğlaları da buradan taşımam lazım aslında. Şunları da kaldıracağım. Depoya götüreceğim, fazla geldi. Tuğlalar da mı depoya gidecek? Duymuyor usta. Onlar da depoya gidecek. Yandık. <laughs> Efendim, efendim. Şimdi dışarı mesaisi başladı. Kazanı temizledim. Buradaki tuğlaları da kaldırdım. Molozları topladım. İki çuvala şu karşıdaki gibi.
Tuğlaları da şuraya yığdım. Ustaya diyorum ki pis olanları buraya koydum. Onları kullan buraya. Yarım ya burası. Temizleri bırak bana geriye. Bunu temizledim. Bir ateşleme hatası verdi. Canımı sıkıyor şimdi gene. Yıldım vallahi. Fayansları da götürdüm. Burayı hallettim. Şimdi ise sıra içerideki sobada, en zorunda. Bir yapsam da kurtulsam. Çıra yakmam bir daha da o kadar sorun olmaz. Nadiren temizlemek gerekir. Şimdi içeri geçelim hadi bakalım. Pasaklı oldum, şu ayaklarıma bir görseniz. Allah ya Rabbim bir pisim. Tatlılara bakar mısınız? Oğluma bakın. O pembe bunu kulaklığı yerim. Efendim gece. Gece gelmiş sürtünüyor. Altıncığım. Altın. Kuzum kuzum. Çok tatlı yatıyorlar. Çok. Vay maşallah. Sanki böyle çise gibi kar yağıyor. Allah'ım bir Dursun Bey'e gideceğim. Bir dur. <laughs> Kısmet olamıyor. Yarın gideceğim eğer çok şiddetli kar olmazsa tabii ki. Arkadaşlar aman sobamı yıkadım her parçasını. Bütün aksamını dışarıya çıkardım. Borusundan tut bütün içi dışı yıkadım. Geri taktım. İçini süpürdüm kül süpürgesiyle. Aman 3 teneke şey çek çek çek. Makinemi de yıkadım. Bir daha makinemin de malzemelerini yıkadım, temizledim. Koltuklarımı şuraları yumuşatıcıyla sildim. Mis gibi koktu. Aa, bir gelmiş çamurlu ayaklarıyla basmış. Aa, İntihar edeceğim. Evimi sildim. Ya buraya da kül dökmüşüm. Halıyı böyle katlayıp işe başlayacaktım. Bu halı gitti. Örtüyü yıkayacağım zaten. Kendimin duş alacağım. Makineye çamaşır atacağım. Şimdi zaten saat kaç olmuş? Saat şu an 5'i 10 geçiyor. İşte usta da son birkaç bir işini yapıyor. Ben de bittim ama bittim yani. İçeriği dışarıyı temizle, hallet. Çok yoruldum. Bu arada hamamı soran olmuş. Bu hamam yeri de şeydi, fayans değildi, betondu fakat duvarları da böyleydi. Ben sadece burayı şey amaçlı kullanıyorum.
Yani temizlik işlerimi burada yapıyorum. Bu sudan, buradan kullanıyorum. Tavana bunları astım. Yerde ıslanıp altı küflenmesin diye. Şöyle kancalar taktırdım. O kancalara metal S'ler var böyle. Onlardan alacağım. Bunları asmak çok zor oluyor. Gene de kova duruyor. Güğüm işte. Bu havlu içinde buraya askı yapacağız. Dışarıda istemiyorum görünsün diye. Burada elimi de yıkadığımda kurutmak için. Burası hiç hoş durmuyor ama o zaman usta yapmadı. Duvarlar yamuk yumuk dedi. Fayansı yapmadı. En azından şuraya kadar yapalım dedim. Çok yamuk dedi. Bu kadar yeter dediler. Ben şuraya kadar kapatmasını istedim. Belki zamanla olur. Şu anda hiç dokunulacak gibi değil hiçbir şeye. Yani burası ilk geldiğim zamanlar duş aldığım bir yerde. Tabii ki hiç böyle değildi. Keşke böyle olsaydı. Çok berbattı. Burası böyle. Yukarıda çekeceğim. Yukarıyı da. Bu hamamı temizlik malzemelerimi temizlik yapmak için kullanıyorum alt katın. Çünkü banyoya gidip o lavaboda bu iş yapılmıyor. Velhasıl her yere sildim, süpürdüm. Çaydanlığımı bile temizledim. Ustaya çay demlediğim. Mutfağımı da temizledim. Gördüğünüz gibi. Nasıl? Çok güzel. Benim güzel tesbih çiçeğimi. Oy maşallah kuzuma bakın. Ah, ben onu yerim ya. O da sevdi çaydanlığı. İşte böyle. Sümbüller açmadı. Onlar beni sevmediler galiba. Açacaklar inşallah. Tekrar görmeyenlere bakın. Kaşıklardan kulp yaptım. Ve kaşıklardan merdane, oklava, her şeyi koyabilirsiniz. Bu şekilde. Tavalarıma da oradaki askıyı siyaha boyadım. Buraya astık. Malum benim rafım, dolabım falan yok. Bir oldu, burası için yaptırdım. Tek dolap bu yani. Ana şonyacıma. Tabii bir arada bir dakika şey olursa merdivenin altı böyle kapatılırsa buraya mamaları, işte havlu peçeteleri vesaireleri koyarım. Çok güzel olur. Zamanla artık gece susmuyorsun. Şimdi yukarıdaki hamamı da göstereyim.
Çocuk odasında.
Bir hamam daha var. Bunu da içini kullanılır hale getirdik. Burada havalandırma delikleri yaptırdım. Çünkü içeride kapı kapandığında havasız kalıyor. Gördüğünüz gibi tamamen duvarlar fayans oldu. İçeriye de Bauhaus'tan aldığım bu setleri baştan alıp hazırlamıştım gelmeden önce. Onları bir bu banyoya, bir oraya montajı yapıldı. Gördüğünüz gibi.
Burası ahşap. Buraya bir plan yapılması lazım. Korunması için. Şu anda sıra ona gelmedi. Hepsi zamanla yavaş yavaş yapılıyor. Ben burada alıyorum duşumu çünkü ebeveyn banyom henüz daha bitmedi. Kullanılır durumda değil maalesef. O yüzden orada alıyorum. Bunu da hatırlıyor musunuz bilmiyorum. En az 100 küsür yıllık bir sandık. Şöyle eskiden seyahatlerde kullanılan büyüklerimizden kalma. Bu da benim yaptığım iğne oyası tablo. Şöyle her çiçekten birer tane yaparak rengarenk bir çiçek kız yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapamam. Böyle. Bu da oğluma doğum günü hediyesi aldım ama hiçbir zaman kullanmadı. Öylece duruyor. Bu da biliyorsunuz aşağının minderleri. Şu an koymuyorum. Üzerine yatmaları sorun değil. Bazen çişini yapan oluyor. Galiba çok yumuşak geliyor. Bu da depoya, bu da kedi evinin minderleri şu anda görüyorsunuz alttakiler. Üsttekiler de satış yaptığım işte şalvarlar vesaire buraya taşıdım. Kediler aşağıda zarar veriyordu alttaki de satış malzemem. Şu anda bu durumda burası. Kedi minderleri hazır. Hemen koyacağım. Yatmaya başlayacaklar kedi evi bittiğinde inşallah.
Evet, kedi odamız.
Benim bile yok böyle bir odam diyeceğim değil mi? Aralarının unuttum şeye atıldı. Şu duvar boyanması gerekecek galiba. Bu taraf. Burada mı boyanacak?
Anlamadım.
Duvar boyanması gerekecek gibi.
Badanadır.
Hı hı.
Tabii. Kireç de al gerekir. Badana kireci ayrı.
Hı.
Ama şunlar daha güzel oluyor. Bundan daha güzel oluyormuş.
Ondan mı boyayayım?
Bunlar evet.
Ha iyi, artarsa yaparım.
Artmaz mı? Belki de artabilir de. Arta dışarı kullanırız onu. Sen bundan al. Bu bazıları böyle eline elbisene değdiğin zaman beyazlı ya.
Beyazlatıyor. Ha.
Bu olmuyormuş şöyle.
Ha 1-2 kilo mu alacağım?
Ya al bir torba.
Kim de getirecek onu?
He?
Nasıl getireceğim ben onu? Sorun o.
Ha, sen fayans almayacaksın.
Ha o başka. Bakacağım, bilmiyorum.
Ya ben getiriverin gelirken.
Tamam. Sen nereye gideceksin? Dur, cuma günü mü?
Ya, Cuma günü giderim. Veya geldiğim zaman getir bir torba desem ben getiririm yani. Ata gelim arabaya.
Evet, şu kenar da örüldü. Gördüğünüz gibi. Şu aralar dolduruluyor.
Efendim? Allah ya Rabbim, ne yapayım ben sana? Evet. Ha kuzum. Tamam.
Buraya ağır bir malzeme oldu mu Dursun da gelecek. Bana söyle getirdin, gelir ki getiriver.
Uyudu. Kafası küt diye düştü ayağımın üstüne. Çok tatlı. Çok yorulmuş peşimde gezmekten. Orada kartada kafa yumuldu, yumuldu. Melle. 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 Karışık böcek. Öyle bir uyuyor ki bir anda pat pat diye düşüverdi. Bir baktım kafası. Şu anda ne yapıyor? Çok kirlendi uyurken. <laughs> Şşt, Melle. Aşkım. Kız. Melle. Melle. Uuu. <laughs> Kız pas versene bana. Uy bakayım. Hey, uyuyor kız. Ağacını şapırdatarak uyuyor. Maşallah.